Bugün insanlık âleminde hedef menfaattır. Hepimizde. Şu işi şöyle yapalım, ne dersin sorar sana, ne menfaati var der. Menfaatin şe'ninin neticesi hiçbir vakit ihtirâsât-ı nefsâniyye tatmîn olmaz. Beşerde cibillîdir bu. O pek büyük bir pûtede eriyecek ki onun adına Aşk Pûtesi derler. Ma'nâ-yı ahlâkın aşkı, orada o kesâfet kalmayacak, o başka. Fakat hüküm ekseredir. Bugün hiç parası olmayan bir adam kendi kendine der ki şöyle bir on bin liram olsa, şu işi şöyle yapsam da on bin olur yüz bin der, yüz bin olur milyon der, milyon olur milyar der, milyar olur şu der, nüvilyon olur sayısıza girer yine kesilmez o. Kesilmeyince boğuşmak kesilmiyor. O halde hedefi menfaat değil, mana ve ahlak hedefi menfaat göstermemiştir. Fazilet. Ali Bey bu işi yapacağız. Sen bana ne vakit ki yahut bana sorduğun vakitte şu işi yapacağız, ben sana ne vakit ki derim ki ne, onun fazileti ne? Ne fazilet var o işte? Kalpler böyle döndüğü gün sabahleyin bakarsın ki dünya alemi değişmiş. Nasıl yazla kışı sen meydana getiremiyorsan, şuunat-ı kevniyedeki hadiseleri de sen zannetme ki kendin getiriyorsun. Senin ihtiyar-ı ahlakın, ihtiyar-ı cüz'in, gönlündeki meylin, kalbindeki halin o hali meydana getiriyor. İşi yapan kudretin kendisidir. Sabahleyin bakarsın ki herkesin kalbi başka türlü atıyor. İnsanlık tamamıyla sıfatlarını almış, mesut bir hayat başlam başlamış, gelişte ve gidişteki gaye duyulmuş. Zaten ne olacak işte? Geldik gidiyoruz. Orta yerde bir şey yok. Değil mi ki ölümü öldüremiyorsun? Değil mi ki kabrin kapısını kapayamıyorsun? Değil mi ki beşerdeki aczı gideremiyorsun? Zalim de olsan acizsin, mağlupsun. Kaide-i külliyedir bu.